Birkaçar tane.
Ah evet evet tabii tabii. Yani bir de hani bizden ayrı kalacaksınız dedik ya bu süre zarfında. Aslında kalmayacaksınız. Basın tarihinde bir ilk e, biz Sözcü T V sayfası yaptık e, burada. Ha, evet lütfen. Ee, yarınkinde benim bir yazım var ama ondan sonra işte Özlem'in, Özlem Gürses'in e, bir röportajı var. Gülşah İnce'nin bir röportajı var. Her gün başka başka içerikler olacak burada. Yani bizden on gün boyunca ayrı kalmayacaksınız. Basın tarihinde bir ilk hocam bu bildiğim kadarıyla. Ben e,
Evet,
O kadar çok ilke
yani e,
aynen öyle.
imza attı ki zaten.
basın yayın tarihinden birkaç kez kalmıştım ama hatırladığım kadarıyla böyle bir şey olmadı.
İlk, ilk defa.
E, yani bu çok ilginç olacak.
Evet, iki tane ilk var.
Bize destek vermeye devam etsinler.
Basın tarihinde.
Kaç dakikamız kaldı ya? Yani dört dakika, evet.
E, çok az kaldı. O arada bir Ankara'ya gidelim istiyorum.
Aa lütfen.
Şey, İpek, Kadınları Kadınları Koruma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu ve tüm üyelerimiz onar gazete ile destek oluyor.
E, lütfen Ankara'daki muhabir arkadaşlarımızla çok teşekkür
Yani fazla bastınız değil mi
Dört dakikamız
ediyoruz.
aslında?
var, Ankara'ya da bir gidelim.
Evet, Ankara'ya bir gidelim. E, lütfen çok hızlı bir şekilde e, arkadaşlarımıza söz verelim Mehmet.
Mehmet Bal sendeyiz.
Söylemek lazım aslında.
Başlasın.
Ee, bir taraftan da elli dört, elli üç, elli iki. Aslında her zaman geri sayımlar insan psikolojisinde de iyi şeyler için olur. Baktığınızda yeni yıl için sayarız, iyi müzik için geri sayım olur ama biz bugün kararmak için geri sayım sayıyoruz burada. Yani demokrasi tarihinde, basın tarihinde kara bir lekeyi tüm gazeteci arkadaşlarımla birlikte Ankara'da yaşıyoruz. Yani tarihe düşen bir günü hep birlikte yaşıyoruz. Ee, o yüzden çok da söylenecek bir şey yok. Zira dakika da e, sonlarına doğru geliyor. Ee, sözün bittiği yer denen kısım sanırım burada. O yüzden toplu olarak arkadaşlarımızdan da e, süre çok az kaldığı için e, sadece size burada Sözcü ailesine, İstanbul'a ve esasında tüm Türkiye'ye bizim el sallamamız gerekiyor. Ama çok kısa bir süre için, çünkü biz gazeteciyiz. Gazetecilik yapmaya önümüzdeki on gün sonra kaldığımız yerden daha iyi bir şekilde devam edeceğiz.
Evet, şimdi e, çok mesaj geliyor diyorum ya, ara ara onları da okuyayım isterseniz. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı, biz de bir gün Sözcü, bir gün korkusuz alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Olacak iş değil, destekliyoruz. Bir İran atasözü, bütün belalar geçicidir der. Bu da geçecek e, diyor. Ee, Sibel Su İçmez, C H P Trabzon Milletvekili, iktidarı eleştiren, gerçekleri halka aktaran yayın organlarına uygulanan bu sansür, milletimizin haber alma hakkını açıkça gasp etmektir. Dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde böylesine bir uygulamaya rastlanmaz. Sözcü Televizyonu'nun yanındayız, susmayacağız, gerçekleri haykırmaya devam edeceğiz diyor. Ee, Buğra Kavuncu'dan da bir e, mesaj var. E, Buğra Kavuncu da mesajında diyor ki, İstibdada özenen her iktidar basını önce susturmaya sonra kendini bağlamaya çalışır. Sözcü T V'de susanlardan ne bağlananlardan oldu. Dün olduğu gibi bugün de yanlarındayız. Ancak daha önce de ifade ettim, şirazeyi kaçırmış, dengesini yitirmiş bu iktidarın aklını başına alması gerekiyor E, diyor. Ali Şehirlioğlu son mesajı okuyorum.
Son mesaj İpek.
E, biz yeni genel yedi Genel Başkan Yardımcısı Ankara stüdyosunda geçmiş olsun demeye ve destek vermeye geldik. Siz hep bizimleydiniz, biz de sizinleyiz diyor Özgür, değil mi?
Ee, Özgür Çakmakçı'nın iflah olmaz bir iyimserin vurgusuyla başlamıştık.
Heh.
Ee, on gün sürmeyeceği umudunu son saniyede bile olsa dillendirmek isterim. Haberin zirvesinde aldığımız teveccühlerle bırakıyoruz. Ee, bunu hatırlatalım. En önemlisi vatanseverlik dersinde dersten kalabilecek olanlar sınıfın birincilerine iyi baksın. Dolayısıyla bu konuda hizaya çekilmeyecek bir kadroyla birlikteyiz. Bundan da her daim gurur duyuyoruz.
Ee, K J yazdı, gördün mü? Görüşmek üzere diye. Sözcü susmaz.
Alkışlayın abi, hepiniz alkışlayın.
Yukarısı.
Yani bu da gelir, bu da geçer.
Aynen öyle ya.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz diye geri gidiyoruz.
Aynen.
elli, elli.
Başladık. Hı? Jenerik girecek ve bitecek.
Klibimiz var.
Son yirmi saniye.
Son yirmi saniye.
Yani, yani görüşmek üzere birazdan.
on gün sonra görüşmek üzere.
Evet, tabii tabii görüşmek üzere tabii. Tabii, gayet tabii. Tabii. Aynen öyle abi.
En iyi şekilde yapmamı sağ.
Hazırlayan soruşturmacı gazeteci Sözcü Gazetesi'ne.
Biz de günün öne çıkan iptal edilecek.
Sıcak gelişmeleri.